Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. İşleyeceğimiz konu güvenlik kuralları. Haydi başlayalım.
Okula ilk başladığımızda okulda ve evde uymanız gereken kuralları öğrenmiştik. Bu kurallar sizi tehlikelerden korumak ve başınıza gelebilecek kazalara karşı önceden uyarmak içindi. Hatırladınız mı? Bakalım öğrendiğiniz kuralları uyguladınız mı?
Öğretmenim, ben bir kurala dikkat etmedim. Bir kaza yaşadım. Anlatmak istiyorum. Bugün kantin sırasında ders zilinin çaldığını duymadım. Nöbetçi öğretmenimiz zilin çaldığını hatırlattı. Selim amca yerleri yeni silmişti. Yerler ıslak olduğu için kaygandı. Selim amca kaygan zemin tabelasını da koymuş ama ben geç kalınca hiç dikkat etmedim. Ayağım kaydı ve düştüm. Selim amca koşarak yanıma geldi. Canım yandı diye üzülmüştü. Neyse ki ucuz atlattım.
Yeni silinmiş veya su dökülmüş yerler ıslanır ve kayganlaşır. Okul, hastane, alışveriş merkezi gibi kalabalık yerlerde insanları önceden uyarmak ve kazaları önlemek için kaygan zemin tabelası konması şarttır.
Biliyorsunuz ki ilk dönem okulumuzda bir arkadaşımızın başına yine aynı bu şekilde bir kaza gelmişti. Yerler ıslaktı ve o farkında olmadan koştuğu için ayağa kaydı, kaşını yarmıştı. Ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Yerlerin ıslak olduğu, özellikle böyle kaygan zeminlerde koşmayacağız. Dikkatli bir şekilde yürüyeceğiz.
Bu uyarı sayesinde ıslak olan zemine basılmaz. Basmak zorunda kalınırsa yavaş ve dikkatli adımlarla yürünmelidir. Duş alırken de yerler ıslanır ve kayganlaşır. Aile büyükleriniz kazaları önlemek için önlem alırlar. Okulda, sınıfta veya evde ıslak bir yer gördüğünüzde en yakınınızdaki bir büyüğünüze söyleyin. Kaygan ve tehlikeli olacağı için basmayın.
Kaygan zemin tabelası okulun dışında başka nerelerde kullanılır? Tıklayın.
Okulun dışında başka nerelerde kullanılır diyor. Alışveriş merkezleri, evet, kaygan zeminler olabilir. İşaretleyelim. Okullarda evet, lavabolarda ya da yemekhanelerde ya da herhangi aradaki koridorlarda kaygan zemin olabilir. Evde kaygan zemin halı olduğu için olmaz. Yani banyoyu gösterseydi evet işaretlerdik ama bunları işaretlemeyeceğiz. Bir de sokak ve caddelerde bazen böyle kaygan zemin tabelasını görürsünüz. Buzlu zemin, kaygan zemin, araçların dikkatli gitmesi için yapılan bazı uyarılar vardır.
Islak ve kaygan olan zeminlerde nasıl davranmalıyız? Doğru davranışın gösterildiği resmi tıklayın.
Sağ tarafta koşuyor, sol tarafta da dikkatli bir şekilde bekliyor ya da etrafından yürümek için hazırlanıyor. Ama doğru cevabımız hangisidir? Koşmak değil, ne yapmak? Beklemektir.
Merdiveni olan okullarda hangi kurallar vardı?
Merdivenlerde koşmamalı, birbirimizi itmemeliyiz. Ayrıca kendi sağımızdan inip kendi sağımızdan çıkmalıyız.
Neymiş? Kendi sağımızdan inip kendi sağımızdan çıkmalıyız. Yani her zaman sağ tarafı kullanın. İnerken de sağ tarafa geçin, çıkarken de sağ tarafa geçin.
Hangi arkadaşlarımız merdivenlerden doğru şekilde iniyorlar işaretleyin.
Buradaki arkadaşımız sağ taraftan çıkıyor. Burada sağ taraftan iniyor. Buradakiler de karışık. Bu sağ taraftan çıkıyor evet ama sol taraftan inen de var. Karışık bir durum oluşmuş. Buradaki amaç nedir? Hem güvenliğimiz açısından hem de sol taraftaki alanı boş bırakmak, oradan isteyen insanların geçmesi. Yani bazen böyle alışveriş merkezlerinde ya da tren giriş çıkışlarında vesaire böyle merdivenlerde sağ taraftan giderseniz sol taraftan acelesi olan insanlar ilerleyebilirler. O yüzden doğru cevabımız sağ taraftan inip sağ taraftan çıkmak.
Biz fazla kalabalık olmayan küçük bir okuluz. Bazı okullar kalabalıktır ve merdivenin yanı sıra asansör de bulunur.
Okulun dışında başka nerelerde asansör kullanılır?
Alışveriş merkezlerinde asansörler vardır. Yüksek katlı binalarda asansörler vardır. Bir de hastanelerde asansörler vardır. Bizim okulumuzda da asansörümüz var ama biz kullanamıyoruz. Yani siz öğrenciler kullanamıyorsunuz. Öğretmenlere ait bir asansör.
Kalabalık ve çok katlı olan yerlerde asansör bulunur. Asansör doğru kullanırsak çok faydalı, yanlış kullandığımız zaman tehlikeli olabilecek bir araçtır.
Asansör geldiğinde otomatik kapının açılmasını bekleriz. Asansörün kapısı açıldığında kabine bakmamız gerekir.
Kabin dediği bu gördüğünüz bindiğimiz alan. Yani bazen kapı açılır, bu kabin olmaz. Asansör bozuktur. Kesinlikle ne yapıyoruz? Kapı açıldıktan sonra bazen böyle otomatik açılır, bazen sizin açmanız gerekir. Kapı açıldıktan sonra şu bineceğimiz kabini, alanı görmemiz lazım.
Bunu görmeden asla bilmiyoruz.
Kabin gelmişse asansöre bineriz. Sadece gideceğimiz katın numarasına basarız. Bütün numaralara basarsak asansör gereksiz katlarda durur. Bu durumda asansörü meşgul etmiş oluruz.
Hem meşgul edersiniz hem de birden çok kata basarsanız eğer asansörün kapıları sürekli açılıp kapandığı için belki bozulabilir. O yüzden sadece gideceğimiz yere basacağız. Gideceğimiz katın numarasına basacağız ve ineceğiz.
Asansör hareket halindeyken giysi ve eşyalarımızın kapıya sıkışmaması için kapıdan uzak dururuz. İneceğimiz zaman asansörün tam olarak durmasını bekleriz ve durduktan sonra ineriz. Asansöre binmeden önce inecek olan kişileri bekler, onlar indikten sonra bineriz.
Bu çok önemli. Asansör geldiyse eğer ve sen de dışında bekliyorsan inenlere öncelik tanıyacaksın ki ne olsun? Bir karışıklık olmasın. İnenler hemen kenarıya geçsinler ki sen de öyle binebilesin.
Sınıfa dikkatlice bakın ve cam olan eşyaları seçin.
Cam olan eşyalar. Kitaplığın önünde bir cam var. Bir de pencerede bir cam var.
Aferin Ege. Sınıfımızda bulunan şeref köşesi, pencereler ve sınıf dolabımızın bazı kısımlarında camlar bulunmaktadır. Camdan yapılan eşyalar kırıldığı zaman canınızı yakabilir veya bir yerinizi kesebilir. Bu durumda hemen büyüklerinize haber vermelisiniz. Tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için sınıfta top oynamamalı ve koşmamalısınız. Ayrıca pencereler, balkonlar ve merdiven korkulukları da sizler için tehlikeli alanlardır. Kesinlikle aşağı
Pencereler, merdiven korkulukları ve balkon korkulukları.
sarkmamalısınız. Kimler annesine temizlik yaparken yardım ediyor?
Hafta sonları anneme ev temizliğinde yardımcı oluyorum. Ama annem deterjanlara dokunmama izin vermiyor. Yutarsam hastalanırmışım. Bir de suyu az kullanmam için sık sık uyarıda bulunuyor.
Annene yardım etmen çok güzel bir davranış. Daha önceden de öğrendiğiniz gibi su azalan bir kaynaktır. İhtiyacınız kadar suyu aldıktan sonra musluğu kapatmalısınız. Deterjanların içinde vücudunuz için zararlı maddeler bulunmaktadır. Bazen temizlik maddelerinin bulunduğu kaplarla su kapları aynı olabiliyor. Bu yüzden evde veya okulda içinde ne olduğunu bilmediğiniz şişeleri ellemeyin ve içmeyin. Bu maddeleri yanlışlıkla yutmuşsanız bir büyüğünüzle hastaneye gidin.
Annemle temizlik yaptıktan sonra babaannemle anneme çay demlemek istedik. Ama mutfakta bir koku vardı. Babaannem hemen camı açtı. Ben de anneme haber verdim. Doğal gaz tesisatımızda gaz kaçağı varmış. Annem kaçak için 187'yi aradı.
187, 187 doğalgaz kaçak hattıdır.
Biz dışarı çıktık.
Evlerimizde kullandığımız doğal gaz veya tüpler yanıcı ve yakıcıdırlar. Gaz kaçağı olduğu durumlarda Ege'nin yaptığı gibi önce büyüklerinize haber vermelisiniz. Evi havalandırmalısınız. Gaz kaçağı olduğu zaman asla ateş yakılmamalıdır.
Gaz kaçağı olduğu zaman ateşten ziyade bir koku hissediyorsanız ışığa da basmamalısınız. O prizlere de basmamalısınız. Çünkü onlar elektrikle çalışan aletlerdir, mekanizmalardır. O yüzden bir koku hissettiğiniz zaman hiçbir şekilde ışık açmadan, ateş yakmadan, hiçbir şey yapmadan direkt ailenize haber ediyorsunuz. Onlar zaten ne yapması gerektiklerini bilirler.
Çakmak veya kibrit yakılması halinde yangın çıkabilir. Bu aletlerle asla oyun oynamamalısınız. Ayrıca elektrik prizleri ve elektrik kabloları da siz çocukların uzak durması gereken alanlardır.
Çünkü buradan elektrik geçiyor. Buraya parmağınızı sokarsanız ya da ıslak elle değerseniz bir akım olur ve siz bu akıma kapılıp ne olur? Elektrik çarpılırsınız.
Elektrik prizine sivri aletler sokmak, kabloları kesmek çok tehlikeli davranışlardır.
Ev ortamında biz çocuklar için tehlikeli olan alanları ve eşyaları işaretleyin.
İşaretleyelim. İsterseniz buradan başlayalım. Burada bir cam var. Camımız eğer yüksek katlarda oturuyorsak tabii ki de tehlikeli. Camlar bizim için tehlikeli. Bir prizimiz var. Priz bizim için tehlikeli. Açık bir şekilde bulunması. Bir fişimiz var. Fişler de kablolar da tehlikeli. Ütü zaten hem sıcaklık olarak hem de elektrik geçtiği için bu da tehlikeli. Bu da elektrikli soba. Bu da sıcaklık açısından tehlikeli.
Ev ortamında biz çocuklar için tehlikeli olan alanları ve eşyaları işaretleyin.
İşaretleyelim. Şu dolaptan başlayalım. Dolapta deterjanlar, temizleyiciler, bunlar zararlı kimyasallardır. Bunları anneniz, babanız ya da ailenizdeki büyüklerinizin dışında sizin kullanmanız, dokunmanız zararlı. Burada bir deterjan daha var. Burada da farklı bir kimyasal var. Başka ıslak bir zemin, kaygan bir zemin bizim için sıkıntılı yerler.
Ev ortamında biz çocuklar için tehlikeli olan alanları ve eşyaları işaretleyin.
Direkt kaygan zemin gözüme çarptı, işaretliyorum. Başka şuradan devam edelim. Bir çakmak gördüm. Çakmak da tehlikeli. Ocakta yanan bir yemek var. Ocakta doğal gaza girdiği için o da tehlikeli. Burada bir kibrit görüyorum. O da ateş anlamında zarar vereceği için bu da tehlikeli. Kimyasal bir bulaşık deterjanı görüyorum. Bu da tehlikeli. Ve mutfakta görebileceğimiz tehlikelilerden biri de tüptür.
Evet çocuklar, bugünkü konumuz bitti. Konumuzu tekrar edip ödevimizi yapmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.